Asta Çonta önceki gün içeri girince nerede olduğunu tam göremedim ama bu odada olmalı.
Pekala, vakit kaybetmeyelim. Sen şuraya bak, ben de dolaba bakayım.
Asta, burada yok.
Burada da yok.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, şu an kafam durdu. Aa, şuraya da bak.
Tamam.
Dur biraz. Bayan Ahili anahtarlarını yatak altında saklar. Shlok! Buldum. Anahtarları buldum. Anahtarlar sende kalsın. Ben gideyim. Eğer birlikte çıkarsak sorun olabilir Shlok.
Hı hı.
Tamam.
Balonun o odada ne işi olabilir? Neden etrafta bir hırsız gibi dolaşıyor? Ne çalmış olabilir ki? Bunu Purnima'ya söylesem iyi olur.
Ama bu yol bizi eski evimize götürüyor sanki. İlk aradan sola dönünce Bayan Kavita komşumuz olmalı. Onca yıldır onu hiç görmedim, hiç tanımıyordum.
Peki şimdi ne olacak? Duygularımı ona hala açabilmiş değilim. Söylemek istemediğimden değil, ona söylemek istiyorum. Ama ne zaman yüzüne bakıp ona söylemeye çalışsam bana bir şeyler oluyor ve dilim tutuluyor. Söyleyeceklerimi unutuyorum. Ayrıca diğer şeyler de beni endişelendirmeye başladı. Son günlerde nesi var bilmiyorum. Bugüne dek benim hiçbir isteğimi geri çevirmemişti oysa. Şimdi ise çalkantılı bir hayat yaşarken, ona gerçekten ihtiyacım varken beni ve duygularımı anlamakta zorlanıyor. Hiç bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Priya, bir iyilik yap. Lütfen bizim eve gel. Gelirsen kendimi daha iyi hissedeceğim. Seni sonra arayacağım.
Purnima, sana önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Yine ne oldu?
Az önce Balu'yu gördüm. Sessizce ve çok dikkatli bir şekilde büyükannenin odasından çıktı.
Tanrı aşkına senin sorunun ne? Neden her zaman Balu'nun peşindesin? O sana ne kötülük yaptı ki? Neden adamı rahat bırakmıyorsun? Balu çok iyi bir insan. Onu her zaman yanlış anlamak zorunda değilsin.
İşte buna inanamıyorum. Purnima tatlım, senin neyin var? Eskiden ondan nefret ederdin ama şimdi onun aleyhindeki tek söze bile tahammülün yok. Tatlım, o odadan çıktığını kendi gözlerimle gördüm. Bana inanmıyorsun değil mi? Tamam, öyleyse onu ara ve bunu kendin sor.
Onu arayacağım. Ama bil ki Balu'ya güveniyorum.
Bana güvenden söz etme. Öyle erkeklerin güvenini zedelemesi çok uzun sürmez. Hadi onu ara.
Bunu ona sonra sorarım.
Sonra olmaz. Onu hemen şimdi arayacaksın. Her şeyin netlik kazanmasını istiyorum.
Asta neden geciktin?
Kusura bakma, gidelim.
Gidelim bayım.
Acele edelim.
Beni nereye getirdiniz?
Hanımefendi, burası Bayan Kavita'nın evi.
Burası bizim evimiz. Bayan Kavita burada mı yaşıyor? Her şey kafa karıştırıcı bir hal aldı. Emin misiniz? Bayan Kavita burada mı yaşıyor?
Evet efendim.
Bence yanılıyor olmalısınız.
İşte. Hanımefendi, bu kadar hazırlık yapmanızı gerektiren özel konuğumuz kim acaba?
Çok özel bir misafir. Buraya geldiği zaman görürsün. Şimdi gidip diğer işlerle ilgilen ha?
Peki.
Anne, ne çok şey var. Tüm bunlara ne gerek vardı?
Ama tatlım, arkadaşım bugün buraya geliyor. Bu ilk kez olan bir şey. Bu yüzden onu özel olarak ağırlamalıyız.
Evet, o benim arkadaşım. Ama bunca hazırlığa gerçekten gerek yoktu.
Sen bunu anlayamazsın. Ee, neyse, unutalım gitsin. Bak tatlım, arkadaşına ne zaman geleceğini sor. Hadi lütfen onu ara. Telefonumu al ve ara.
Anne, şoförünü gönderdin ya. Her an burada olabilir.
Ha, ha.
Gördün mü? Kendisi arıyor.
Konuş onunla.
Alo?
Bayan Kavita, adresiniz nedir acaba? Şey, Ahilya Nivas'ın evinin önünde duruyorum.
Evet, Ahilya Nivas'ın evinde kalıyorum. Lütfen orada bekleyin. Gelip sizi alayım.
Aa, Kavita tatlım, neden gitmen gerekiyor ki? Aa, sen burada bekle. Ben Şontu'yu gönderirim. Şontu, çabuk gel buraya.
Evet efendim.
Şontu, beklediğimiz misafir gelmiş. Hemen git ona eşlik et.
Peki.
Hemen döneceğim.
Tamam tatlım. Angel, bugün seni çok iyi karşılayacağım. En büyük kabusunun gerçeğe dönüştüğünü göreceksin.
Bayan Kavita burada ne arıyor? Bu nasıl olur? Ne demek oluyor bu?
Affedersiniz.
Evet efendim.
Inderjit Sarkar bizi buraya gönderdi. Bu da onun izin kağıdı. Özel kasasına giriş hakkı için.
Bir dakika efendim. Alo. Efendim, Inderjit Sarkar'ı temsilen iki kişi geldi. Tamam efendim, teşekkürler. Buraya geliyor.
Sizi Bay Sarkar mı gönderdi?
Evet.
Tamam. Bir süre beklemeniz gerekecek. Bunun için Bay Sarkar'dan teyit almam gerek. Çünkü yaptığımız sözleşme gereği kasasına kendisinden başka kimse erişim sağlayamaz.
Alo?
Balu, şimdi neredesin?
Şey, biraz işim var.
Dün gece üst kattaki odaya girip girmediğini soracaktım Balu.
Aa, aa, evet. Patronun dosyasını almak için girmiştim. Aslında e, dosyayı oradan aldım ve bu sabah da patronun ofisine getirdim. Ama içeri girmeme izin vermiyorlar. Bu yüzden personel şefiyle bir de sen konuşur musun acaba?
Tamam.
E, tamam, telefonu ona veriyorum. Efendim, hatta Inderjet Sarkar'ın kız kardeşi var. Lütfen onunla konuşun.
Tamam. Ee, alo. Siz kimsiniz?
Ben Purnima Sarkar'ım efendim. Inderjit Sarkar'ın kız kardeşiyim.
Ee, tamam. Balu'yu siz mi gönderdiniz?
Balu'yu oraya kardeşim gönderdi.
Ama... E,
Tamam, teşekkür ederim. Ee, şimdi oldu mu? Bir sorun var mı?
ha, sorun yok, üzgünüm. Bu benim görevim. Lütfen buyurun.
Tamam.
Hala kafam çok karışık. Bayan Kavita'nın böyle bir aileyle ne ilgisi olabilir? Inderjet ailesiyle birlikte bu evde kalıyor. Öyleyse ya biri beni burada görecek olursa? Ama beni Bayan Kavita çağırdı. Ne yapacağım? Ya Bayan Kavita Inderjet'in akrabasıysa? Umarım öyle bir şey yoktur. O zaman ne yaparım? Sanırım bütün bu sorularımın cevabını sadece Bayan Kavita verebilir. Bir şeyler ters gidecek olsa da Shlok'la Asta oradalar.
Aa, Bayan Anjali.
Evet.
Lütfen benimle gelin hanımefendi.
Asta nihayet sonunda istediğimiz yetkileri elde edeceğiz. Nihayet görevimizi başardık Asta. Inderjet transfer evraklarını çoktan imzalamış. Sarkar Endüstri'nin ve Ahilya Nivas'ın tüm yetkilerinin Niranjan Agnihotri'ye devri artık mümkün. Şimdi bize karşı çaresiz. Bunu mahkemeye bile götürse bir daha canımızı sıkamayacak.
Yani?
Yani mi?
Gidelim mi?
Gidelim. Bir saniye.
Shlok, ben bir yemin ettim. Eğer evimizi geri alırsak birlikte Siddhivinayak mabedine gideceğiz.
Tamam, elbette gideceğiz ama önce buradan çıkalım. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.